Selam Efolim. Çak. Çak Efoli. Efoli, senle biz bugün BAHÇASI VAR BAĞI VAR şarkısını söyleyelim mi?
Ay.
Olur mu? Hadi başla o zaman.
Ay.
Hadi 1, 2, 3. BAHÇASI VAR, bağı var, ayvası var, narı var. BAHÇASI VAR, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Atamızdan yadigar, bizde ata barı var. Uzun uzun kamışlar, ucunu boyamışlar. Uzun uzun kamışlar, ucunu boyamışlar. Benim ela gözlümü askere yollamışlar. Benim ela gözlümü askere yollamışlar.
Bye
Bay bayım.